Yakınları, gaziler, kıymetli misafirler, sevgili Siverekliler, hepiniz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinliklerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden Allah'ım, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Dar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatm-ı şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım.
Kıymetli Siverekli hemşerilerim, çok değerli protokolümüzün mensupları, Sayın Kaymakamım, Alay Komutanım, İlçe Başkanım, Başsavcım ve çok değerli misafirler ve çok değerli gençler, çocuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün on beş Temmuz demokrasi ve milli destanımızın gerçekten altın harflerle yazıldığı, şehitlerimizin kanıyla süslendiği, özellikle de on beş Temmuz gecesini birlikte sizlerle her yıl bu meydanda Siverekli hemşerilerimizle hem yad edip şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmayacağımızı da burada ispat edip yaşattığımız bu güzel günde sizlerle tekrar yedi yıldan sonra her yıl olduğu gibi hep birlikte olmanın hem hüznünü hem sevincini hem gururunu hem onurunu hep birlikte yaşıyoruz. Özellikle Kur'an tilavetini dinlerken on beş Temmuz gecesi yaşamış olduğumuz o hain darbe girişiminde yaşamış olduğumuz o kötü anlar aklımızdan, hayalimizden geçti. Ve sizlerle bu meydanları tıka basa doldurup bu hain darbe girişimine tek yürek olup vatanını, milletini, namusunu ve şerefini, haysiyetini koruyan büyük Türk milleti, milletinin ve büyük Türkiye'nin yüzüncü yılında da yedinci yılını hep birlikte icra ederken iki yüz elli bir şehidimizi ve onlarca, yüzlerce, binlerce gazimizi sizlerin huzurunda saygı, sevgi, hürmet ve minnetle yad ediyorum. Sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Gençlerimiz, çocuklarımız bu milli irade ve mücadele gününde hatırlayanlar olacaktır. Kadınlarımız, gençlerimiz ve çocuklarımızla tanklara, tüpe, tüfeklere karşı tek vücut olup, tek yürek olup canını siper eden kadınlarımız oldu. Gençlerimiz oldu ve çocuklarımız oldu. Şehitlerimiz oldu. Siverek'te bir şehidimiz, bir gazimiz var. Onları da şehidimizi rahmetle anıyorum. Suat Aloğlu Beyefendi, gazimize de minnetle, şükranla sizin huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan tüm katılan hemşerilerime tekrar teşekkür ediyorum. Bugünleri hep birlikte unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı tekrardan buradan sizlere söylemek istiyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.